Tüm Kamu İşçileri TV kanalına hoş geldiniz. Emekçi işçi kardeşlerim. Şimdi Türk İş açıkladı. Ben de şimdi sizlere kendi yorumumu katarak bir konuşmak istiyorum. Şimdi açlık sınırı 20.431 TL olmuş. Ya bunu her ay paylaşıyorlar. Ben bu aya göre konuşmak istiyorum sadece. Şimdi asgari ücret 17.000 fark. 3429 TL. Bakın arada asgari ücret açlık sınırından da düşük. 3429 TL. Çok fazla düşük. Ama bu açlık sınırı, bunun içinde hiçbir şey yok. Sadece yemek. Türkiye İşçi Sendikaları yani kendi yemeklerine göre diyorum hesaplıyorlar. Çünkü biz zaten bir şey yemiyoruz. Yani bir şey görmüyoruz. Tatil görmüyoruz. Türkiye İşçi Sendikaları Konfederasyonu Ekim ayı açlık ve yoksulluk sınırı raporunu yayınladı. Buna göre Eylül ayına göre yoksulluk sınırı, bakın yoksulluk sınırı 64.595 lira önceki ay. Bu ay ise 66.553 liraya, açlık sınırı ise 19.830 TL'den 20.431 TL'ye çıktı. Aynı ayda gıda fiyatları aylık %3.03 iken yıllık %49.31 arttı. Açlık ve yoksulluk sınırı raporunda şöyle denildi. Şimdi arkadaşlar yıllık derken daha buraya Kasım ve Aralık ekli değil. Açlık ve yoksulluk sınırı raporunda şöyle denildi. Şimdi Türk İş Konfederasyonu tarafından çalışanların geçim koşullarını ortaya koymak ve temel ihtiyaç maddelerindeki fiyat değişikliklerini aile bütçesine yansımalarını belirlemek amacıyla her ay düzenli olarak yapılan bu araştırmanın 2024 Ekim ayı sonucuna göre Ankara'da yaşayan 4 kişilik bir ailenin sağlıklı, dengeli ve yeterli beslenebilmesi için gereken aylık gıda harcama tutarı 20.431.83 TL. Arkadaşlar bunun içinde bakın gıda harcaması ile giyim, konut, kira, elektrik, su, yakıt, ulaşım, eğitim, sağlık, benzer ihtiyaçların yapılması zorunlu diğer harcamaların toplam tutarı ise bakın yani açlık sınırı derken sadece gıdadır. Bunun için de kira, elektrik, su bunlar yok. Bunlar dahil edildiği zaman işte sağlıktır, eğitimdir, ulaşımdır. Bunlar eklendiği zaman 66.553 yapıyor. Anlayabiliyor musunuz? Çok büyük bir fark var yani. 20 binle geçen insanlar var. 17 binle geçen insanlar var. Bir de yılın sonu, havalar soğudu, çocukların ihtiyaçları. Şimdi Bekar bir çalışanınsa yaşama maliyeti derken arkadaşlar yani bunun için yemektir, kiradır, elektriktir, bunlar dahil, yani Ankara'ya aittir. Bu büyük şehir 26.526.77 TL yükseldi. Şimdi mutfak enflasyonuna baktığımız zaman mutfak enflasyonu verilerinin değişim Ekim ayına göre Ankara'da yaşayan 4 kişilik bir aile gıda için yapması gereken asgari harcama 3.03 arttı. 10 aylık değişim oranı %41.57 oldu. Sen şöyle diyeyim. Bir ayda bu kadar artması diyorlar ya, enflasyon işte daha artık hiçbir şey artmaz falan diyorlar ya. Ya hala artıyor, hala nasıl diyeyim? Tamam siz zam veriyorsunuz lakin gıdanın, elektriğin, suyun, yakıtın, her şeyin fiyatı artıyor. Yani insanlar nasıl geçinsin? Son 12 ay itibariyle değişim oranı ise %49.31 olarak hesaplandı. Yıllık ortalama artış yüzdesi 68.07 gerçekleşti. Şimdi arkadaşlar geçinmek çok zor. Siz 20.431'e açlık sınırı diyorsanız 17.000 ile maaş alan bir insan, Ankara'da kira ödeyen 4 kişilik bir aile nasıl geçinsin? Bir maaşla veya tamam iki maaşla bile 4 kişilik çok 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 düşük yani. Nasıl diyeyim, asgari ücretin de yükselmesi gerek. Kamu işçilerinin maaşı da yükselmesi gerek. Büyük şehir, küçük şehir fark etmeksizin yani. Bir de böyle bir şey var. Şubat'ta zam alacak olan var. Ocak'ta zam alacak olan var. Mart'ta zam alacak olan var. Yani bunların adaletsizlik o kadar var ki kamuda bile adaletsizlik var yani. Hepsinin aynı ay zam alması gerek. Biz bu zamdan ne anlamış oluyoruz yani? Aynı ilde çalışıyorsun. Kurumlar farklı diyelim. Sağlık Bakanlığı misal olarak diyorum, yanlış anlamayın. Sağlık Bakanlığı'nda çalışan işçi arkadaşımın maaşı yüksek. İşkur'da çalışan Eylül'de zam aldığı için maaşı düşük. Bakın çok fazla fark var. Sizin için belki az gelebilir yani. Nasıl diyeyim? Ocak'ta, Temmuz'da zam alan işçiler. Ama diğer işçileri düşünmek gerek. Bundan dolayı Twitter etkinlikleri yapıldığı zaman arkadaşlar birlik olalım. Ezan okunuyor. Bundan dolayı videoyu kapatacağım. Birlik olalım sizlerden ricam. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.